Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine kapanış bilgiseliyle karşınızdayız. Şöyle borsa geneline baktığımızda borsa %1.14'lük bir düşüşle kapattı ama halka arz hisselerinde yine de bugün bir hareket vardı. Bazıları %10 tavandan kapattı. Bazıları yükselişle kapattı. Göknur Gıda zaten tavan, Bülbüloğlu Vinç tavan, Astor %3 artıda, Oncosem tavan, SDT savunma tavan, Tınaztepe %4 yakın bir artıda. Maçkolik biraz %3'lük bir negatif. EYG gayrimenkul artıda. Yani Özsup artıda. Bunlar halka arz hisseleri gayet güzel ve sağlıklı göründü bugün. Ayakta kaldılar. Biliyorsunuz yine sabahta belirtmiştim. Amerika'daki SV Bank'ın batmasıyla alakalı bugün de yine bir Signature Bank'ın batma haberi geldi. Ancak Biden'ın Amerika'da konuşmaya başlamasından sonra bunlarla alakalı acil önlem alınması ve bu durumla alakalı hızlı bir şekilde aksiyon alınacağına dair ifadeleri hem Amerikan borsasında artıya geçirdi hem de bir miktar bizdeki düşüşü de durdurdu ve birazcık yataya getirdi diyebiliriz. Evet, Göknur Gıda ile başlayalım arkadaşlar. Tavanda 14 milyon lot var. Bugünkü işlem hacmi 20 milyon üzerindeydi arkadaşlar. 26 milyon 425 bin liralık bir işlem hacmi var. Bu akşam sizlere bugün yüzde kaç satıldığının videosunu da atacağız arkadaşlar. Göknur Gıda ile alakalı. Aracı kuruma bakalım. Alabilen aracı kurumlar bunlar. Yine kolokasyon yöntemiyle hızlı emir iletimi gerçekleştiren, kolokasyonu kullanan aracı kurumlar A1 Kapital, Deniz, Info, Meksa. Gördüğünüz gibi bunlar alım yapabilen kurumlar. En büyük bugün aslan payını iki tane kurum almış. A1 Kapital 477 bin lot almış. Deniz Yatırım da 362 bin lot almış. Gördüğünüz Info, Meksa'da yine alabilen kurumlar. Satanlara bakalım. Burada Ak Yatırım 1 milyona yakın lot satmış. Zaten burada Ak ve Oyak olmasa onları bu işin içerisine çıkarsak neredeyse satış yok denecek kadar az. Bu iki kurumun ben bireysel taraftan çok az satış geldiğini ve bu satışın da kurumsal taraftan geldiğini düşünüyorum. Evet, gelelim Bülbüloğlu Vinç'e. Bülbüloğlu Vinç 60'lara geldi. Maşallah diyelim arkadaşlar. Yani bekleyenler, hissede duranlar gerçekten güzel para kazandılar. Çünkü ilkten hem Bülbüloğlu Vinç hem de Maçkolik halka arzdan sonra en az prim yapan iki tane hisseydi. Ama Bülbüloğlu Vinç devamını getirdi ve burada 60'lara kadar çıktı. Burada devamını getiremeyen kurum Maçkolik oldu. Tavanda 200 bin lot var.
Gördüğünüz gibi alan kurumları gösterelim. Bankof yine birkaç gündür hisseyi taşıyan kurum Bankof Garanti gördüğünüz gibi yine. Ahlatçı, Vakıf, Oyak'ta satan tarafta. Gelelim Astor'a. Astor zirveyi tazeledi 54 lira 55 kuruşla. 10 kademesi nasılmış? 425 bin lot alıcılı, 534 bin lotta 10 kademe satıcılı görünüyor. Bugün Astor'u alan kurumlar Garanti ve Yapı Kredi. İki kurum başı çekiyor. Satanlarda Şeker, QNB, Info. Bakalım Bankof'ta nerede? Bankof'ta nette 106 bin lot satmış. Bugün satan yapan kurumların içerisinde. Bakalım Söke'ye. Söke'de derinlik bu şekilde oluştu. Bir miktar artıdaydı. Söke'de Söke'yi ayakta tutan 13'lerden sonra düzeltme yaptıktan sonra yukarıya gelmesini sağlayan şu oldu arkadaşlar. Ülkemizdeki kuraklıktan dolayı, yağmur azlığından dolayı buğday fiyatlarının artışa ve buğday üretiminde rekoltanın düşeceği endişesiyle Söke'de bir miktar prim yaptı. Evet, alanlarda Vakıfbank var, Halk Bankası, İş Bankası. Satanlarda ise Global, Oyak. Bunlar da satan tarafta Söke. Evet, Onkösem'e gelelim. Oncosem zirveyi tazeledi arkadaşlar bugün. Yıllıkta zirvesi 106 lira 40 kuruş, 1 lira altında. Yarın büyük ihtimal o zirveyi de deneyecek. Tavanda 127 bin lotu var. Alanlarda bugün Şeker, A1 Kapital, satanlarda ise Yapı Kredi, Info. Burada satan tarafta. SDT Savunma nihayet 110 direncini kırdı. O beklediğimiz, oraya baraj çekilen, sürekli 110'lardan aşağıya doğru indirilen baraj dediğimiz direnç kırıldı arkadaşlar. Tavanda 182 bin lot var. Bir ara 300 bin 500 bin lota kadar çıkmıştı ama gün içerisinde tavanda bozduğu oldu. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün hisseyi tavana getiren Bankof 184 bin lot almış. Denizbank ve Info'da alan tarafta. Satanlarda Ziraat, İş Garanti satan tarafta. Evet, Tınaztepe'ye bakalım bir de. Tınaztepe şöyle 10 kademesini göstereyim. Alan tarafta Bankof almış Tınaztepe'yi. Hem Tınaztepe'yi bakın 14 liralardan itibaren söylemiştim. Bakın bilançosu çok güzel. Bilançosu hissenin çok geldi. Ve ben bu şirkete de güvendiğimi, hatta halka arzdan sonra en az prim yapan şirketlerin içerisinde de Tınaztepe olduğunu ve Tınaztepe'ye haksızlık yapıldığını beni sürekli dinleyenler duymuştu benden. Yine hissede 20 liranın üzerine çıktı arkadaşlar. Satan tarafta Piramit ve Oyak var. Alanlarda Bankof, İş Bankası var arkadaşlar.
Evet, Maçkolik. Maçkolik Cuma günü şirketin bilançosu geldi. Bilanço beğenilmedi diye tahmin ediyorum. Bu satıştan sonra, %3'lük satıştan sonra bilanço beğenilmedi. Ama inanın arkadaşlar, ben şirketin bilançosunu beğendim. Şöyle bir bakayım dedim. Hani halka arzda anlatıyoruz. Gelirin burada bilançoda 90 ne kadar bir kar vardı? Hemen söyleyeyim ben size. 97 milyonluk kar var. Bunun %50'sini temettü olarak dağıtacak. Yaklaşık 1 lira 80 kuruşla 2 lira arasında bir temettü geliri olacak burada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir temettü beklentim var benim burada. Çünkü %50'sini, yıllık karın %50'sini temettü olarak dağıtacaktı Maçkolik. Bakalım FK'da 14.64'e kadar geriledi. Ona da ben buradan sonra hissenin yükseliş yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yapı Kredi, Filip Oyak alan tarafta, satan tarafta İş Osmanlı Ziraat arkadaşlar. Evet, diğer bir hisse ise şöyle dikkatimi çeken, son halka arzlarının içerisinde dikkatimi geçen Özsu Balık arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Özsu Balık'la alakalı artı bir parantez açmak istiyorum burada. Özsu Balık'ın son çeyrek gelen karına bakalım arkadaşlar. Son çeyrekte 84 milyonluk bir kar var. Yani 2022 yılında şöyle baktığımızda FK 12.24'e düştü. Son çeyrekte yanlış hatırlamıyorsam 20 milyonun üzerinde bir kar vardı. Toplamda da 84.3 milyonluk bir kar geldi. Bir gıda firmasına göre FK'sı normal arkadaşlar. Ben gayet şirketin bilançosunu olumlu buldum. Özsu Balık'la alakalı bir çalışma yapacağım. Ben Özsu Balık'ın bu bilançodan sonra 20 liranın üzerine çok rahat bir şekilde atabileceğine, hatta daha fazla gidebileceğini düşünüyorum. Bu çeyreklerde de ben şirketin ihracat tarafta iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Sonuçta balık üretiminde herhangi bir olumsuz bir durum söz konusu değil. Gıda tarafı her zaman niş bir sektör, her zaman iş yapar. Bununla Özsu Balık'la alakalı özel bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Bilançosunun değerlendirilmesiyle alakalı bilginiz olsun. Bir arkadaşımız Oyakçı'ya çimento takasa bakabilir misiniz demiş. Tabii bakarız hemen. Evet, o arkadaşımız için 20 Şubat'tan itibaren takaslarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi Oyak tarafında 809 milyon lottan 818 milyon lota çıkmış. Oyak kendi malını toplamış. İş Bankası arttırmış. Akbank çok az olsa da azaltmış, yaklaşık 2 milyon kadar bir lot. Citibank arttırmış. Tacirler azaltmış. Şöyle göstereyim takası sizlere arkadaşlar.
Evet, bilançosu iyi gelen şirketlerde ben Gentaş'ın bilançosunu beğendiğimi söylemiştim. Nitekim de Gentaş 3 gündür artı. Borusan Menasman'ın bilançosunun çok iyi geldiğini söylemiştim. O da bugün tavan yapan hisselerin içerisinde. Yine bilançolarını beğendiğim hisseler geldikçe buradan paylaşacağım. Onlarla alakalı size buradan bilgi vermeye devam edeceğim. Bir de enerjilerle alakalı şöyle bir kıyaslama yapmıştım ben. Gesan, Smart Güneş Enerjisi, Astor ve Alfas'ı kıyaslamıştık. Bunların içerisinde en ucuz olan Astor ve Alfas demiştik. Alfas tavan yaptım. Gesan'la Smart da güzel ama Alfas Smart'a göre çok çok daha ucuz. Astor da Gesan'a göre çok daha ucuz. Bunun da bilgisini vermek isterim. Peki söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bugün Akfen Yenilenebilir Enerji'nin de halka arzları belli oldu. Yani orada da belirttik zaten ama halka arzın %50'sini Bahamalardan, işte Jersey'den ve bir tane de Man Adaları'ndan 3 tane kurum, 5 tane, 3-5 tane şirket 3 ülkeden alım yaparak %50'sine sahip olmuş. Bizim Türkiye'deki bireysel yatırımcı da burada %20'sini ancak layık gördüler. Buradan da sitemimizi yapalım arkadaşlar. Peki herkese bol kazançlar diliyorum. Sizlere faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. O yüzden bizden bir aboneliği çok görmeyin arkadaşlar. Abone olursanız kanalımıza mutlu oluruz. Herkese bol kazançlar.